iki bin yirmi beşte hayatımı değiştiren on teknik. Merhaba güzel insanlar. Meryemce Güzellikler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımda iki bin yirmi beş yılı boyunca uyguladığım ve gerçekten hayatımı değiştiren on güçlü teknikten bahsedeceğim. Ama içlerinde bir tanesi var ki sadece üç saniyede hayatımda güzellikler oluştu. üç saniye tekniği. Bugün paylaşacağım her teknik günlük yaşamınızı kolaylaştıracak, stresinizi azaltacak, evinizi daha düzenli, zihninizi daha huzurlu yapacak, üretkenliğinizi arttıracak ve en önemlisi kendinize bakışınızı değiştirecek. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz emin olun ki hayatınızda hemen uygulamaya başlayabileceğiniz en az bir teknik bulacaksınız. Hazırsanız gelin iki bin yirmi beşin hayatımı değiştiren tekniklerine birlikte başlayalım. Birinci teknik üç saniye tekniği. İlk teknik benim için en güçlü olanı. Adı üç saniye tekniği. Peki nedir bu teknik? Bir şey yapmak istiyorsunuz ama beyniniz sizi engelliyor. Ertelemeye başlıyorsunuz. Sonra yaparım diyorsunuz. O iş gözünüzde büyüyor ve gün bitiyor. üç saniye tekniği şöyle işliyor. Bir iş yapmak istiyorsan üçten geriye say. üç, iki, bir ve hemen başla. Beyne erteleme şansı vermeden harekete geçiyorsunuz. Bu tekniği ben nerelerde kullandım? Sabah yataktan kalkarken, bulaşığı görüp moralim bozulduğunda, odayı toplamam gerektiğinde, video çekmek için motive olamadığımda, spor yaparken, soğuk duş almaya çalışırken. Ve şaşıracaksınız ama başlamak bitirmenin yarısıymış.
üç saniye, sadece üç saniye. Hayatımın yarısını değiştirdi. Beyin düşünmeden hareket ediyor. Hareket edince motivasyon geliyor. Motivasyon gelince iş bitiyor. Bu tekniği özellikle düzenli ev, düzenli zihin isteyenler mutlaka denemeli. İkinci teknik, iki dakika kuralı. Eğer bir iş iki dakikadan kısa sürecekse hemen yap. Bir bardağı yerine koymak, bir kabı yıkamak, masayı silmek, çamaşırları makineye atmak, bir mesajı cevaplamak. Ev ve zihin bir anda hafifliyor. Küçük işler birikmediği için gün boyunca düzen kendiliğinden oluşuyor. Üçüncü teknik, bir dakika nefes duruşu. Günde sadece bir dakika. Gözleri kapat. Burnundan derin nefes al. dört saniye tut. Yavaşça ver. Bu kadar basit. Ama etkisi inanılmaz. Sakinlik, berraklık, kalp, kalp ritminin düzenlenmesi. Ben özellikle stresli anlarda bir dakikalık nefes duruşunu uyguluyorum. Ev içinde bile enerjiyi değiştiriyor. Dördüncü teknik, yüzde bir düzen felsefesi. Her gün evde yalnızca yüzde bir iyileştirme yapıyorum. Bir çekmece, bir raf, bir poşet fazlalık, bir köşe temizliği. Büyük değişim küçük adımlarla geliyor. Bu teknik birikimin gücünü kullanıyor. Bir yılın sonunda ev tamamen değişiyor. Ama asla yorulmadan, bıkmadan. Beşinci teknik, beş dakikalık planlama. Her sabah kahvemi içerken yalnızca beş dakika. Bugün ne yapacağım?
Üç tane öncelik ne? Bir tane kendim için ne yapabilirim? Bu kadar. Tüm günün yönü değişiyor. Plansız geçen günler kaos çıkarıyor. Planlı günler huzur. Altı, altıncı teknik. Bir giren bir çıkar kuralı. Eve yeni bir şey alıyorsam bir tane de çıkarıyorum. Bu sayede dağınıklık azalıyor. Gereksiz eşya birikmiyor. Ev hafifliyor. Bu kural minimalist bir yaşamın temel taşı. Yedinci teknik. Su ile yenilenme. Her sabah yüzümü yıkarken şu niyeti yapıyorum. Bugünün enerjisini temizliyorum. Yeniliğe açığım. Su enerjiyi değiştiriyor. Rutin gibi görünse de bilinçli yapıldığında ruhu rahatlatıyor. Sekizinci teknik. Geceden beş dakikalık hazırlık. Ertesi günün başarısı önceki geceden başlar. Giysi hazırlıyorum. Yapılacaklar listemi kontrol ediyorum. Evin salonunu hızlıca toparlıyorum. Sabah kalktığımda bir huzur oluyor ki anlatamam. Günün enerjisi yüksek başlıyor. Dokuzuncu teknik. Sessiz on dakika. Hiçbir şey yapmadan. Telefon yok. Konuşma yok. Müzik yok. Sadece sessizlik. İnsanı sıfırlayan bir güç. Zihni dinlendiriyor. Üreticiliği arttırıyor. Videoların konularını bile bu sessizlikte buluyorum.
Onuncu teknik, güzellik ritüeli. Kendine on beş dakika. Her gün kendime on beş dakika ayırıyorum. Cilt bakımı, saç bakımı, sıcak duş, makyaj, kendine şefkat. Kendine iyi bakan insan hayatına iyi enerji çeker. Bu on beş dakika bana şunu öğretti. Kendine bakanın hayatı güzelleşir. İşte iki bin yirmi beş yılında hayatımı kökten değiştiren on teknik. Ama bana en çok güç veren, beni en çok dönüştüren üç saniye tekniği oldu. Hayat bazen zor olabilir. Motivasyon olmayabilir. Enerjimiz düşebilir. Ama üç saniye, sadece üç saniyelik bir karar bütün günü, hatta bütün hayatı değiştirebilir. Bu teknikleri uygulayın, birkaç gün sonra bile etkilerini göreceksiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Meryemce Güzellikler kanalından sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.